Merhaba, CKBurada yepyeni bir kutu açılımı ve inceleme videosuyla yine karşınızda. Arkadaşlar kocaman bir kutumuz var burada. Ne inceliyoruz? Samsung Odyssey G3 dediği modelini inceliyoruz. 24 inç olan modeli kutunun içerisinde iki tane var arkadaşlar. Bunları hem açacağım hem tanıtımını yapacağım. Hem açıkken performanslarını göstereceğim hem de kendi masamda kullanıyor olduğum çift askıya nasıl astığımı göstereceğim. Bunların tamamını 15-20 dakikalık bir videoda bitirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Hep beraber açılışa geçelim. Daha ben kutuyu açmadım. Şimdi sizlerle birlikte açacağım. Evet, ilk monitörü kutusundan çıkartıyorum. Bakın normal monitör kutularına göre biraz daha kalın bir monitör kutusu karşılıyor bizi. Diğer monitörlerde biliyorsunuz bundan biraz daha ince, ortalama şu boyutta bir kutu geliyor karşımıza ama Samsung Odyssey'nin kutusu biraz daha büyük. Az sonra açtığımızda göreceksiniz arkadaşlar. Enerji tüketimi, bilmemiz gereken her şey burada yazıyor. F sınıfı 20 kW bir enerji tüketimi var arkadaşlar. Kutunun üst kısmında bir QR kodu bölümü var. Bu QR kodundan da monitör hakkında detaylı bilgi elde edebiliyoruz. Samsung'un her ürününde var bu. Kutuyu ilk açtığımızda bakın bir kapakla kapatılmış şekilde bir koruma görüyorsunuz. Normalde diğer monitörlerde bir köpük üstünde bir köpük var ama bu bayağı sandık gibi bir köpük diğerinin üstüne gelecek şekilde tasarlanmış. Şimdi ben kutuyu çıkartacağım ama köpüğün kırılmasını istemiyorum. O yüzden şu şekilde yan koyuyorum. Hafif sallayarak yukarı doğru çekiyorum arkadaşlar. Tam yerine oturduğuna dikkat ettikten sonra kutuyu çıkartıyorum. Şimdi ilk karşılaştığımız yine tabii ki bir kitapçık ve içerisinde hala CD geliyor arkadaşlar. Sene 2022 oldu. Hala CD geliyor maalesef. Artık bilgisayarlarda bile CD-ROM kalmadı. İçerisinde vidalar var. Bu vidaları kenara koyacağım. Ben kendi vidalarımı kullanacağım. Ayak kullanmayacağım ama yine de vidaları kenara koyuyorum gösterebilmek adına. Ayağının nasıl olduğunu sizlere. İlk boşlukta adaptörü çıktı. Bakın şu şekilde bir adaptörü var. Aslında MacBook'ların adaptörlerini biraz andırıyor. Ucu şu şekilde. Üçlü klasik alıştığımız bir uç yok arkadaşlar. Şurada göstereceğim. Şu üçlü gibi klasik alıştığımız bir güç kablosu yok. Şöyle bir adaptörü var. Yani tabii ki bunun önüne geçmek çok mümkün değil. Gerekliliklerden dolayı, elektriksel gerekliliklerden dolayı ama şu büyük olan şeyler beni birazcık üzüyor, rahatsız ediyor. İçinden HDMI kablosu çıktı. Ben HDMI kablosu çıkmıyor diye okumuştum bir yerde ama zaten HDMI kablom vardı. Bu bir ekstra oldu. Kenara koyuyorum bunu. Kullanmayacağım zaten. Çünkü var.
Nemi çekmesi için her zaman olduğu gibi yine bir parça. Kablonun prize takılan kısmı, bunu hatta açıp göstereyim sizlere. Çünkü bunda da beni rahatsız eden bir şey var. Ben şu şekilde L şeklinde olan uçlardan biraz rahatsızım. Çünkü takarken hem düzlemesine hem de yanlamasına yer kaplıyor. Dümdüz olsa aslında sağında solunda bir yer kaplamıyor ama şimdi ben bunun için de bir yer ayırmak zorundayım prizin yan tarafında. Bu da böyle şeylere takıntılıysan biraz rahatsız edebiliyor. Şimdi az önce de bahsettiğim gibi ben ayakları kullanmayacağım. Ama yine de sizlere göstermek istiyorum. Hepsini çıkarttıktan sonra bir tane daha. Bunu da böyle koyalım. Ve son olarak direği. Şimdi bu direk aslında arkadaşlar yan yana koymak için mükemmel. Yani iki tane cihazınız aynısından varsa özellikle bunlar 0'a 0 birbirinin yanına oturacaktır. Bu arada direk inanılmaz kaliteli. Gerçekten çok kaliteli. Yani normalde kullandığınız cihazlardaki, monitörlerdeki o ince direklere benzemiyor ama ben askı kullanacağım için direk kullanmayacağım. Direkte de anlaşıldığı gibi zaten ayaklar bakın şu şekilde arkaya ya da şu şekilde öne gelecek şekilde oturtup ikili bir destek sağlıyor ve direğin arkasında yine yerden destek alan, hatta ucunda da kaymaz bir plastik parça olan bir ayak daha bulunuyor. Yani toplamda iki ayak artı bir destek var arkasında. Bence gayet başarılı. Ama dediğim gibi ben bu direği kullanmayacağım. O yüzden şimdilik kenara koyuyorum direği. Şimdi monitöre de göstereceğim ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Monitör üzerinde kalın bir köpük olmasına rağmen, yani köpüğün de ağırlığı az da olsa bir ağırlığı var. Köpük olmasına rağmen çok hafif bir monitör. Benim daha önce kullandığım LG marka bir monitör vardı. Bundan bir tık daha ağırdı. Hatta LG monitörün bundan daha ince olmasına rağmen bundan bir tık daha ağırdı. Bir tane de Tekno PC bir monitörüm var. O da yine bundan bayağı bir ağır. Bu birazcık hafif. Hatta yani çok hoşuma gitti diyebilirim benim. Çıkarttığım zaman kutunun altından ekstra bir şey çıkmıyor monitörün altından. Monitörü çıkartacağım şimdi. Bir de monitörü inceleyelim. Şimdi görsel olarak gayet keyifli bir monitör. Beni görsel olarak monitörde rahatsız eden tek şey altındaki çerçeve. Bu kadar kalın bir çerçeveye gerek var mıydı? Beni rahatsız eden şey aslında birazcık bu kadar gerçekten büyük bir çerçeve. Çünkü bakarsanız yanlarında üstünde çerçeve yok denecek kadar az, milimlerle ölçülebilecek bir çerçeve var.
Monitörün arkasına baktığınız zaman bir HDMI, bir DP ve bir VGA çıkışı, ses ve güç girişi görünüyor.
Monitörün kurulumuna geçeceğim. Kurulumda az önce söylediğim gibi ayak üzerine değil, masamda takılı olan kollar üzerine yapacağım. Hadi hep beraber kuruluma geçelim.
Kuruluma başlıyorum. Kurulumda az önce bahsettiğim gibi ben kendi ayağının üzerine değil bir askının üzerine oturtacağım bunu. İki tane askım var yan yana ve iki tane aynı monitörden aldığım için askının üzerine oturtacağım bunu. Şimdi askıda bakın şurada ve şurada iki tane vidanın üst vidanın oturtabileceğim bir askı var. Altta da oturttuktan sonra takacağım bölge var. Şimdi üst taraftaki iki tane vidayı öncelikle biraz oturtup askıya takıyorum. Hemen birazcık açıyorum bunları. Oturtabileceğim kadar açtım. Şimdi askıya takıyorum arkadaşlar. Şimdi önce üst askıları oturtacağım. Ben bu arada monitörün içerisinde gelen vidaları bu askının kendi orijinal vidalarıyla değiştirdim. Çünkü askının demir boyutunu da işin içine kattığınız zaman orijinal vidalar biraz kısa kalıyor. Bunu zaten göndermelerinin bir sebebi var insanların. O yüzden bunu bakın öncelikle üst askıya oturtacağım. Birisi oturdu ve şimdi diğeri de oturdu. Şimdi şu an tamamen askıların üzerinde duruyor. Alt tarafları takmadım henüz. Sağlamlaştırmadım da. Üstteki askının üzerinde duruyor. Şimdi askıyı birazcık sağlamlaştıracağım. Tamamen sıkmıyorum ki alt taraftaki vidaları oturturken sağa sola oynatmam gerekirse tepsiyi vidada oynatabileceğim bir alan kalmış olsun bana. Şimdi alttaki vidaları takıyorum hızlıca. Şimdi oturttum. Hemen size hızlıca arkasını da göstereceğim. Evet, işlem bittikten sonra böyle bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Hatırlayın bu ilk askıları oturttuğum vidalar. Yani bu vidaları çok sıkmadan askıların üzerine bir elbise asar gibi yukarıdan bindiriyoruz. Alttaki şu ve şu iki vidayı sıkılaştırdıktan sonra yukarıdakileri de sıkılaştırıp işi bitiriyoruz arkadaşlar. Askı da bakın sağa sola ileri geri hareket edebiliyor. Aşağı yukarı kalkabiliyor. Şimdi ikinci monitörü de takacağım. İkinci monitörü taktıktan sonra yan yana koyup nasıl göründüğünü size de göstereceğim. Monitörlerin aparata montajı bitti. Şimdi iki monitörden de kısa 15-20 saniye görüntü vereceğim. Farklı farklı videolar aynı oyuna ait. İkisi de 4K, ikisi de 60 FPS ve iki monitörün de şu an ayarları birebir aynı. Renk ayarları olsun, çözünürlük olsun birebir aynı. Ben şimdi birazcık yaklaştıracağım. Ortamdaki ışığı kapatacağım ve iki monitörden de farklı farklı videoları bir 15 saniye oynatacağım. Monitörler aynı arkadaşlar. Ayarlar da aynı. Her şey aynı. Sadece videolar farklı. Videolar arasında kalite farkı görüyorsanız bu videonun çekimi ya da yüklenmesiyle alakalıdır. Ben sadece iki monitörün de ne kadar şık görüntü verdiğini göstermek adına ikisine de ayrı ayrı oynatacağım. Aslında kalite aynı olması gerekiyor. Çünkü aynı marka, aynı ayarlardaki iki monitörden bahsediyoruz. Hemen hızlıca videoları izleyelim. Sonrasında biraz teknikte konuşacağız.
Blades. Move! This'll hurt.
Bu videoda biraz daha karanlık sahnelerin olduğu bir kısım izleyeceğiz ki ekranın buradaki performansını da görelim.
Need help?
Açılımı da montajı da bitti. Hem görüntülere de baktık. Şimdi ekranın biraz teknik özelliklerinden de bahsedeceğim. Öncelikle ekranların boyutu 24 inç arkadaşlar. 24 inç ekran. Kavisli ekran değil, düz ekran. Ben kavisli ekrana şahsen alışamıyorum, rahat edemiyorum. Etkin ekran boyutu diye bir yatay dikey şeklinde milimetrik bir ölçümü var. Bu da 527'ye 296. Panel tipi VA denilen panel. Parlaklığı da 200 kandela, metrekare başına 200 kandela. Bu kandela parlaklığı ölçen bir birim arkadaşlar. Kutularda görmüşsünüzdür. CD slash metrekare şeklinde yazar. Dinamik konsantrasyon oranı mega. Yanıt süresi 1 milisaniye, oyuncular için zaten en önemli olaylardan bir tanesi yanıt süresi ve renk desteği 16.7 milyon. En boy oranı 16'ya 9. Parlaklık 200 demiştim, 200 kandela metrekare başına demiştim ama bu minimum bir oran. Normalde maksimum 250 kandela olabiliyor. Gayet parlak bir ekran. Statik konsantrasyon oranı 3000'e 1 normal. Bunun dışında çözünürlük 1920'ye 1080. İzleme açısı yatay ve dikey olarak 178 derece. Bunun dışında yenileme hızı yine oyuncular için önemli olan bir etken. 144 Hz arkadaşlar. Bu maksimum rakamıdır. Göz koruyucu modu var. Oyuncu modu var. FreeSync Premium var mı? Var. Zaten bunu en çok satan, modeli en çok satan özelliklerden bir tanesi 1 144 Hz olması, 2 FreeSync Premium olması. FreeSync Premium var, açabiliyorsunuz. Kablosuz ekran özelliği bulunmuyor. Bir tane D-Sub çıkışı var. DVI çıkışı yok. VGA çıkışı var. VGA isterseniz DVI'ye çevirebiliyorsunuz ara parçalarla. Bağlantı noktası versiyonu 1.2, iki monitör yatay düzlemde birbirine bağlanabiliyor. Tek monitör ya da üst üste birbirine bağlanabiliyor arkadaşlar. Bunun dışında bir tane HDMI var. Mini HDMI çıkışı yok. Kulaklık çıkışı var ama. USB-C yok. USB bağlantısı zaten yok. Bunun dışında Ekranlar hakkında söylenebilecek çok da bir şey yok. Samsung zaten biliyorsunuz yıllardır ekran monitör üretiminin içerisinde ve gaming monitörlerde de gerçekten güzel işler çıkartıyorlar. Odyssey G3 önerir miyim? Kesinlikle öneririm. Biraz daha büyük ekran istiyorsanız 27 inçte alabilirsiniz ama benim bulunduğum odada şu an sizin görmediğiniz noktada bir tane de 49 inç bir monitör var. PlayStation, Xbox vesaire için kullandığım. O yüzden benim 27'ye ihtiyacım yok. 24 bu mesafede benim işimi görüyor. Daha büyük bir ekran ihtiyaç duyarsam 49'u koltuğa oturup 49'a geçiyorum. Biraz daha rahat oluyor benim için. Ama bunun dışında 27 inç bu mesafeden benim için çok gerekli mi değil. Tabii ki tercih meselesi. Duvara asacak olsam 27 alır mıydım? Duvara asacak olsam alırdım. Çünkü biraz daha uzakta kalacak. Ama sağa sola oynatabilme özgürlüğü benim için biraz cezbedici. O yüzden kendi ayakları yerine de farklı bir aparat kullanıyorum. Bu arada aparatın da marka modelini aşağıya yazacağım. Benim aldığım linkleri, monitör aldığım linkleri de aşağıya yazacağım. Benim aldığım sırada bu videoyu çekerken hala indirimleri devam ediyor. Yanlış hatırlamıyorsam 2980 lira gibi bir fiyatı var. Normalde 3300, 3500, 3700 bu bantlarda piyasada bulunabiliyor. Şu an Kasım indirimleri adı altında biraz daha uygun. Amazon'dan aldım ve aldıktan bir gün sonra geldi. 24 saat geçmeden geldi arkadaşlar. Mükemmel bir kutuyla geldi. Mükemmel hızlı geldi. Genel olarak memnun kaldım mı? Ben memnun kaldım. Sizlere de öneririm. Yine her videoda olduğu gibi lütfen kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ki bu videoların devamı gelebilsin. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.